Merhabalar. Annemle Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz Adapazarı'na ait ıslama köfte. Bu 4 kişilik lezzetli ve müthiş köftemizin tarifine geçelim. 350 gram kıymadan yapacağım. Kıymamızı karıştırma kabımıza alalım. İçerisine bir yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave edelim. Bir yemek kaşığı sütümüzü de ilave edelim. Bir yumurtamızı, bir adet rendelenmiş soğanımızı, 4 kaşık galeta unumuzu. Bu galeta unumuzu kendimiz yaptık. Aşağıdaki videolardan yapılışına bakabilirsiniz. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı kimyonumuzu da koyduk. Hepsini bir karıştıralım. Evet, kıymamızı yoğurduk. Şimdi de şöyle bu şekilde şekiller verelim. Bu büyüklükte şekiller veriyorum. Köftemiz bu şekilde hazır. Şimdi de diğer işlemlere geçelim. Köftemizin sosu için tenceremizi ocağa aldık. İçerisine bir yemek kaşığı 1 yemek kaşığı tereyağımızı ilave ediyoruz. Eriyen tereyağımızın içerisine böyle 1 yemek kaşığı domates salçamızı ilave ediyoruz. İçerisine 1 tatlı kaşığı toz biberimizi ilave ediyoruz. Karışımın içerisine 3 su bardağı kaynamış su ilave ediyoruz. İçerisine 1 adet et bulyon atıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Sosumuz kaynadı. Şimdi bunu bir kenara alalım. Biz de köfteleri pişirmeye geçelim. Köfteleri pişirecek olduğumuz tavayı ateşe aldık. Şöyle biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Ve köftelerimi yerleştiriyorum. Bu şekilde diğer tarafına da çevirelim. Köftelerimiz pişti. Şöyle bunları bir kenara alalım. Şöyle bu şekilde doğramış olduğum ekmekleri hazırlamış olduğum sosa şöyle batıralım. İyice batıralım ve kızartalım. Diğer ekmeklerimizi de aynı şekilde kızartalım. Şöyle kızaran ekmeklerimizi bir kenara alalım. Köftemizin yağında domateslerimizi ve biberlerimizi kızartalım.
Evet, domates biberlerimiz de pişti. Bunları da alalım. Ekmeklerimizi şöyle tabağın altına dizelim. Üzerine köftelerimizi dizelim. Bu şekilde domateslerimizi de koyalım. Evet, Adapazarı'na ait ıslama köftemiz servise hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.